Merhaba, ben Sümeyye Karasoğur. Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne Sanatları Dramatik Yazarlık Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Geçtiğimiz Şubat ayında Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları'nda tiyatro stajımı gerçekleştirdim. Üniversite sınavının tarihi yaklaşırken gençlik için hazırlanan, okulumuzda da öğretim görevlisi olan Volkan Dinç'in yönettiği Kim Korkar Sınavdan adlı oyunda reji asistanlığı yaptım. Çalışmalarının yaklaşık bir ay sürdüğü oyuna okuma provaları ile hızlı bir giriş yaptık. Oyun boyunca zaman zaman danışman görüşlerinden de faydalandık. dokuz kişilik oyuncu kadromuzla ilk provalarımıza Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nin tatbikat sahnesinde başladık.
Ha, tamam. Evet, çocuk ne bunda amma ağır uykusu varmış.
Kız, kızlar! Yapmayın ya, çocuk uyuyor. iki bin yirmi beş yirmi altı eğitim öğretim yılındayız.
Of, yine mi sınav kaçırdım ben ya?
Yok, bu sefer sınav seni kaçırdı. Senin uyumadığın zaman dilimini bir türlü tutturamıyorlar.
İyi akşamlar. Sağ ol. Yanlış cevap.
üç skeç ve beş danslı şarkıdan oluşan oyunda önce rollere göre oyuncu dağılımı yapıldı. Oyunculardan beden ölçüleri alındı, yönetmen görüşleri dahilinde kostüm ve peruk çalışmalarına başlandı. Şarkı sözlerine göre müzikleri hazırlandı.
Hanımefendiler, beyefendiler değil. Hanımefendiler, beyefendiler, oynanacak neler neler. Kesik kesik.
Hanımefendiler, beyefendiler, oynanacak neler neler. Sınav gününü iple çekenler, hoş geldiler kimler kimler. Hanımefendiler, beyefendiler, oynanacak neler neler. Sınav gününü iple çekenler, hoş geldiler kimler kimler.
Bale salonunda müziklere göre dans hocamız koreografiler oluşturdu ve oyuncularla dans çalışmaları yaptı. Oyun içerisinde kullanılacak aksesuar, dekor eksikleri tamamlandı ve sahnede yerini aldı. Oyuncular şan eğitmeni eşliğinde ses açma çalışmaları yapıp sonrasında şarkılara çalıştı ve kayıtlara alındı. Prömiyer tarihinden iki gün önce oyunun çıkacağı Kocaeli Kongre Merkezi'ne geçildi, ışık ayarlamaları yapıldı.
Hayır, yanmıyor karşı, evet. Devam.
Yüz ya da yüz on dakika.
Kaldıysan iki şık arasında sonra dönersin tekrar atla.
Dekor, aksesuar ve kostümler dahilinde eksiksiz son iki provada Kocaeli Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmeni Aydın Sigalı'nın görüşleri dahilinde oyun üzerinde son değişiklikler yapıldı ve on bir Mart saat on dört sıfır sıfırda seyircisiyle buluştu.
Sizler geleceğin liderleri ve geleceğin şekillendiricilerisiniz. Yola çıkın ve hayallerinizi gerçekleştirin.